Selam millet. Ben BAO. Bugün yanında arkadaşımla birlikte Roblox niye yasaklandı onu bakacağız. Bakın.
Gene ben.
Evet, yine sen.
Evet. <laughs>
<laughs> Önceki çocuklara özeldi. Şimdi bak, bunun yüzünden. Gayler yüzünden.
With Two Hot Schoolboys Part 17.
Evet.
Bakın izleyin. İlk başta sizi uyaracak.
We sincerely apologize for this inconvenience.
Burada ne diyor ki ya?
Bella Plays channel would like to announce the updated video release schedule so you can easily follow the series you love.
<laughs> Bak, yasaklanmasının nedeni bu.
Adı bıdı bıdı bıdı.
Bıdı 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 bıdı
Two Sons of a Millionaire Are Chasing Me will be aired
Adı bıdı mı?
bıdı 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 bıdı.
every Wednesday. I Live with Two Hot
Mama.
Tamam sus.
Schoolboys Season 2 will be aired every Saturday.
Tamam susalım. Sonra adamlar bize küfür edecek. 12 saat konuştuğumuz için hiçbir
We hope you will happily support both
<laughs>
şey diyemedik diye.
series and enjoy the future projects of the Bella Plays channel.
Neyse hadi.
We are always working hard to bring you high quality shows,
En iyisi arkadaşlar biz sizi kendi başınıza
Oh.
so please leave respectful comments.
bırakalım.
Your love is our motivation.
Oha, ne kadar konuşuyor.
Once
Neyse.
Geç ya.
again, sincerely apologizes for this inconvenience.
Ha, dur.
Thank you for listening and wish you a great time watching the shows.
Başladık.
We love you all.
Uf, tamam tamam. Hadi başlayalım.
En iyisi biz arkadaşlar sizi kendi başınıza bırakalım.
Oo, ayaklara bak, ayaklara. Iy.
Lan çocukları kendi başlarına bırakın.
Şaka şaka. Çorap giymiş. Anne mi?
Bakayım.
Oo, anime. Hayır hayır hayır. Oo, kapıyı açtı klasik ayaklara. Oha, kaplumbağa.
Lan.
Vampir çıktı çocuk. Ya işte bunun yüzünden yasaklandı bak. Hepsi kızlar yüzünden.
Ama kızlar laf etme.
Oğlum onlar yapıyor böyle işleri.
Lan oğlum onlar Roblox böyle olanları yasaklasın neyse.
Hayır, kızları yasaklasın bence.
Aynen.
Bak ya. Ha, kamerayı soktuk saçına. Sapık görüntü.
Uf uf.
Altı ben dayanamıyorum.
Huh?
Ha?
Where's Mike?
Where's Mike?
Maybe he got up early and went out. I guess that's it.
Karı böyle konuşur mu anasını?
Telif yiyeceğiz senin yüzünden ya.
Good morning, Ethan. Oh, look who's up already.
Ah, look,
It's still early. You don't want to sleep a bit more? You stayed up late last night. I'm fine. I'm used to waking up at this time.
I'm fine.
Sus.
Sustum.
Do you need any help?
Ne yapayım?
It's okay.
Sustum, seni kalan değil.
I'm almost done cooking.
<laughs>
Sorry for not being able to help you with breakfast.
Biz izlemezsek de olur.
You've helped us a lot already, Lucas.
Bakalım kaç dakika.
You should take some time to rest. That's right, Ethan.
Hayır hayır.
Did you see Mike this morning?
Hayır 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 hayır. O sıraya sakın yapışma saygısı olmasın.
When I woke up, I didn't see him next to me.
Huh? Mike?
Dur.
Ah?
Maybe he went out for a jog?
Altı. Ya sakın öpüşme sahnesi olmasın.
Mike is quite a fan of exercising.
Really? When did he wake up?
Really?
Don't just stand there. Your task now is to wake a grumpy guy up.
Huh? Grumpy guy?
Who else could it be? The annoying Tyler.
But how dare you badmouth my boyfriend in front of me?
Arkadaşlar dediklerinden anlıyor musunuz?
Your boyfriend is still my best friend. Sooner or later, you'll be mine too.
Çözüm diyor İngilizce.
What did you say?
İngilizce. Yeni kelime kilidi açıldı.
Nothing. I'm preparing breakfast. You go wake Tyler up.
İnşallah öpüşme sahnesi yoktur.
İnşallah.
Tyler, are you up yet? Breakfast is ready. Tyler.
Bu ne? Iy!
Hı?
What? What is going on?
Ay çocuk kardeşi de yanında yatıyor.
Lucas? What's going on?
Lucas. What's going on?
Blue Lucas.
Adamın kafasının içi boş.
Mike, what are you doing here? Lucas, listen to me. I don't know what's going on.
Dur dur. Şimdi bu ikisi sevgiliydi. Kız arkadaşını yanına mı getirmiş?
Bilmem.
Woo!
Yoksa bu ikisi sevgili mi? Pembeli ve şey yani.
Hayır, hayır, hayır.
What happened?
<laughs> Adamlar şaşırdı.
Ha? Ha?
Bak bunun bir planları var.
Evet.
Mike? What happened?
Hayır lan, sevgilisi değilmiş.
Wait, why are you coming from there?
Onu tanıyorlar.
I thought you went jogging early this morning.
Ethan, this is a misunderstanding.
What?
Anlamadım. Abisinin yanına yattığı için bir şey mi oldu?
Lucas, wait! Please, listen to me.
Enough! It's already clear. Do you still want to justify?
Keşke altyazı olsaymış.
Lucas, I really don't know anything about this.
Bakalım altyazı var.
Please trust me.
Altyazı var mı lan?
Trust? I wanted Tyler, but what should I do?
Dur şunu bir çekil.
This could be an accident.
Ha, varmış.
Lucas, please understand me. I only love you. I never intended to deceive you. You know how much I love you, Lucas?
Oha!
Dur lan, baştan beri Türkçe altyazı konuşabiliyormuşuz. Altyazılar, otomatik çeviri, Almanya, Arapça, Çince. Hepsini okuyacak mıyız biz?
Yok ya, Türkçe yok.
Hayır.
En sinir olduğum şey şu işte. 1 milyon tane ülke var dilde.
He.
Bir tek Türkiye yok.
Evet, Türkiye sevmeyenler ölür valla.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Evet ya. İnşallah İsrail'i bir gün ham yaparız.
Evet ya. Haydi artık şu videoyu izleyek.
Please trust me. I would never lie to you.
Please trust me. Abi ortaya.
Tamam sus. Adamlar bize vallahi küfür edecek.
All right, my love. Don't cry anymore, okay?
Adamlar mı?
Sakinleşiriz diye. Ha?
Let's go inside.
Ya hayır hayır, öpüşme
It's very sunny out here.
Hayır sakın.
hayır hayır hayır. Anime yüzleri.
Uvu.
Şimdi o kaçıyor, o kovalıyor. <laughs>
Hayır ikisi de ne ya.
Lucas, are you okay?
Lucas, can we talk for a bit?
Bak hiçbir şey olmamış gibi konuşuyor bir de şu yeşil.
Let's talk here. I really didn't mean to do that. It was all just a misunderstanding, Lucas.
Suçu ne sence bunun?
That's right, Lucas.
Bu erkeğe benziyor şu beyazlı.
Last night, Mike went into the wrong
Evet.
Beyaz yeşil.
room because he was sleepy. It was just an accident.
Şu zaten erkek. Bu kız mı erkek mi onu bilmiyorum.
Lucas, Mike already explained that he went into the wrong room.
Zaten evde sadece bir tane kız var.
Don't think too much about it.
All right, everything is clear now. Let's have breakfast.
Aa, ne yapıyorsun? Hayır hayır.
Lucas, let's go.
Hadi. Aa, salıncakta oturmak neymiş ki? Ailece oturuyorlar. Tamam, güzel bir aile.
Hayır ayağımı ezdin.
<laughs> Güzel bir aile şimdilik. Öpüşme sahnesi yoksa. Daha 13 dakikası var arkadaşlar. Arkadaşlar biz bunun tamamını izleyemeyeceğimiz için geçelim. Geç geç.
Bakkallardan alacağın 45 TL'lik Lay's, Doritos ve Ruffles'lar artık %20 daha fazla.
Oo, leşine meytin, karına marına, karına marına. Hadi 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 haydi haydi haydi.
Rexona'yla kesintisiz hareket, kesintisiz özgürlük.
Haydi haydi haydi.
Better. I felt so safe with Tyler and Ethan are like my youth, but Tyler,
Geç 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 geç. Geç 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 geç. Yallah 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 abi yallah.
Does he have to move somewhere else?
Tamam sus.
I just got a call from Mike's parents.
Ne?
Arkadaşlar baskına uğradık.
<laughs> Evet.
Lan sen bu programda videoyu bölemiyor musun?
Mike has no other friends besides you and
Ne?
Sen bu programda videoyu bölemiyor musun?
Ethan. And anyway, you and Mike back then.
Foster Papa, I
Anlamadık ki, neyse.
Sen
understand. Papa and Foster Mom don't need to worry.
bu programda videoyu durdurup tekrar açmıyor
Ethan and I will take care of Mike.
That's great.
musun?
We're counting on you.
Açıyorum tabii ki de.
Just until you all finish school.
Hayır.
Then we'll come and pick him up.
Bölemiyor musun hani yani bazı yerleri geçip ondan sonra tekrar aynı videodan devam edebiliyordun ya.
You all have been together since childhood.
Hı hı.
Maybe Mike will feel more
Arkadaşlar bu arada eğer ailem izin verirse benim de muhtemelen bir YouTube kanalım olacak.
What happened?
Adı da ne olacak daha bilmiyorum ama yakın zamanda inşallah YouTube
Mike, you okay?
I'm fine.
kanalım olur.
Sus sus sus. Şunu izleyek hemen.
Tamam ya. Minik bir reklam arkadaşlar.
What happened?
İsmin ne olacakmış?
Mike, you okay?
Daha ona karar vermedim.
I'm fine. I slipped and fell because I was careless, but I'm okay.
Oyun kralı olsun.
You need to be more careful.
Sonuçta sen de arkadaşsın ya.
What if you get hurt?
Yok ya.
You worried about me?
Huh? Ah, I just said it without thinking. I'm leaving now. Be careful.
Oyun kralı olsun.
I'm really happy, Tyler.
Yakında Oyun Kralı diye bir YouTube kanalı olabilir.
Since I came back, you seem to always avoid me.
O sıra bakayım oynayasın.
<laughs> O zaman kanalın adını Pokemon Go yapalım.
This is the first time you've shown concern for me.
Neyse.
I'm really happy, Tyler. I know you're just mad at me for leaving without saying a word, right?
Ya ayakları çıplak çıplak geziyor bu da ya.
I know that deep down you still have a place for me, Tyler.
Hepsi öyle.
Stop it, Mike. Don't let things go too far.
I won't stop. Tyler, you know, I still haven't forgotten you, right? This house, isn't it?
Bitti sonunda.
That's right. I like you.
Ne kadar kalmış?
Bu hala çıplak.
Lan?
Aa, bakma bakma. Aa!
Her şey bu video yüzünden.
Aa! Hayır, her şey bu video yüzünden değil. Bir sürü farklı video var. Ananı.
Arkadaşlar eğer Roblox'un açılmasını istiyorsanız yorumlara yazın. İsteyenler de yazmayabilir.
Altı.
Ne?
Nasıl açacağız sence? Evet arkadaşlar, ben buna Tokontiyo derim. Ama dur şimdi bekle. Lan bu ne biçim bitişti lan? Şu bitişi görüyor musunuz?
Then break up with him. I'm back, Tyler. Don't you still like me?
That's right. I like you.
Hayır. Aa, bakma bakma.
Bakmayın, bakmayın.
Ben de bakmayacağım ya, şu bitişi görüyor musun? Bence evde iki kız iki erkek var. Hayır. Bence evde iki kız sadece bir tane erkek var. Değil mi?
Hı.
Çünkü <laughs> bu çoraplar öyle olmazdı.
Hı.
Arkadaşlar ben buna tabi kontrol edemem. Çünkü dünyanın en kötü bitişiydi.
Ali sürekli küfür.
Şimdi azıcık short izleyelim.
Önce Instagram, sonra Roblox, şimdi ise sıra Discord'a geldi. Bütün Discord sunucularında ve Twitter'da yayılan bir duyuru var. Bir iddiaya göre illegal faaliyetlerin Discord platformunda devam ettiğini, bu yüzden ise Perşembe günü yani bugün saat tam 18.00'da Discord'un kapanacağı söyleniyor. Herkes atabildiği kadar like atsın, yorumlarda buluşalım. Önce
Olanı, olanı.
Tamam sus. Video devam ediyor ha.
Morten biraz geri çekilsene.
Bilmiyorum. Monten. Dur baştan okuyalım. Monten. Biraz geriye çekilsene.
Biraz geri çekilsene. Kablolarımız birbirine karışıyor.
Biraz
Ben bunu izledim.
Benim fikrim gelir. Burada iğne atsan yere düşmez ve o yoldan çekilmez.
Huh? Huh?
Ve sonu çok komik o videonun ama.
Ben PUBG izlemem dostum.
Huh? Huh?
Ama yakında videosunu çekeceğim.
PUBG en sevmediğim oyunlardan birisi ya. Çünkü öğretmen kızıyor.
Allah. Evet arkadaşlar, hemen şimdi sıradaki müziğimiz bu.
O şarkıyı bilenler yoruma yazsınlar.
Tamam, 1 2 3.
Ses var ya.
Bir şey söylüyorum, hemen karşı çıkıyor.
Hayır hayır, bunu istemiyorum.
Sürekli küfrediyor, bağıra çağıra konuşuyor. Bıktım ben bu adamın tavrından ya.
Aa, ben bunu izledim.
Deadpool'un bu sahnesinde yaşlı
Evet arkadaşlar, bir dahaki diğer videonun senaryosunu hemen okuyacağım. Bir dahaki videoda evet arkadaşlar, bir dahaki videonun hemen senaryosunu okuyalım. Bir dahakinde Friki Kerevizi izleyeceğiz ama belki arkadaşım yanımda olmayabilir.
Maalesef.
Ve beğenip abone olmayı unutmayın.
Bunu fazla uzatma.
Ve
İzleyiciler sıkılıyor.
sus lan. <laughs> Görüşürüz.
Kes lan.
Sus lan.
Bye bye. Bittim. <laughs> Neyse bye bye.